Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Arda arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok fazla video attım ama bu video için e, hile falan videosu değil arkadaşlar. Bu çekiliş videosudur arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak bunu söylemek istiyorum. P U B G Mobile U C iki bin beş yüz U C çekilişi devam ediyor yani. Bunu söyleyeyim. Çekiliş, o çekiliş devam ediyor. Bu çekiliş Brawl Stars'la ilgili arkadaşlar. Brawl Stars üç yüz altmış taş çekilişi başlamıştır arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler e, ekrana çıkmış çık, e, söylüyorum ben yine de. E, arkadaşlar bir kanala abone ol, bildirimleri aç, iki like at, üç e, ne, e, iki like at, üç neydi adı? üç arkadaşınla videoyu paylaş arkadaşlar. üç arkadaşınla videoyu paylaşacaksınız arkadaşlar. E, kanala abone ol, like at, üç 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 arkadaşınla videoyu paylaş. Bu yapmanız gerekenler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe böyle katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir de dört olarak yoruma katılıyorum yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Katılıyorum yazmak zorunda arkadaşlar. üç yüz altmış taş çekilişidir arkadaşlar. Bir de iki bin beş yüz ucu çekilişi devam ediyor. Bunu söylemek istiyorum yani. O çekiliş bitti falan demeyin. O çekilişi de hala devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.